Merhabalar. Bugün size 23 Kasım ve 29 Kasım aralığında gökyüzünde neler var, neler oluyor, neler bitiyor, bununla ilgili bir haftalık yorum yapacağım. Bugün itibariyle Ay Başak Burcu'na geçti. Gece 2'den sonra bu yolculuk başladı. Başak Burcu'ndaki ayın motivasyonu detaylardır. Hizmet etmek temasıdır, üretmek temasıdır. İşe yararlık konusu Başak Burcu için önemli. Dolayısıyla ne kadar işe yarıyorum, ne kadar faydalıyım, ne kadar verimliyim, ne kadar üretkenim gibi konularla kendimizi bugün ne yapabiliriz? Haşır neşir edebiliriz. Anne sağlığı, kendi sağlığımız, kadınlarla ilgili konularla ilgili hastalıklar gibi hani gündemlerde söz konusu olabilir. Ve Başak Burcu bağırsak bölgesini de ifade etmiş olduğu için bu dönem böyle yaşadığımız stresli durumlara, içe atma durumlarına dikkat etmemiz lazım. Çünkü psikolojik anlamda ay bizim bilinçaltımızı ve ruhsal sağlığımızı da ifade etmiş olduğu için hem ruhsal hem bedensel anlamda bir takım içimizde biriktirme, vesveselere kapılma, her şeyin mükemmel olması için uğraşmak gibi bir duygu hali söz konusu olabilir. Ay Yay burcunda, pardon, Güneş Yay burcunda, Ay Başak burcunda. Dolayısıyla hedefler ve duygular noktasında da bir takım çatışmalar var. Anne baba çatışması olabilir bu, duygu ve hedef çatışmaları olabilir bu. Bir şekilde evdeki hesabın çarşıya uymaması gibi konular oluşabilir. Yani özgürlük anlayışımız, bağımsızlık anlayışımız ve köle olma arzusu arasında, köle, hoş insan da köle olmaya arzu duyabilir mi bilmiyorum ama kölelik ve bağımsızlık ilişkisi arasında bir çatışma söz konusu olabilir. Bir kadın figür, bir eril figür gibi bunda ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Tabii hem ayın hem de güneşin ikizler teması ve yay teması gibi bir vurguyla yönetiliyor olması yine konuşmaların, söylemlerin, ifadelerin, inançların, özgürlük alanımızın, hareket alanımızın bu tartışmalar içerisinde ya da bu ruh hali içerisinde, planlamaların içerisinde önemli bir yer tuttuğunu söylemek oldukça olası. Başak Burcu'nda ay ilerliyor.
Sonra nelerle karşılaşacağız? Son dördün fazından bahsettik. Şimdi son dördün fazında yapmak istediğimizin en iyisini yapma noktasıdır. Biliyoruz ki biz Boğa'da bir dolunay yaşadık. Bir tamamlanma süreci içerisine girdik. Bir hesap kitap işleri yaptık ve bu hesap kitap sonrasında yeni bir yolla, elimizdekilerle yeni bir yola giriştik ve bunun artık en zirve noktasındayız. Burada aslında bir ayıklama da yapıyoruz. Çünkü Başak Burcu sapla samanı ayırma zamanıdır, düzenleme zamanıdır. Dolayısıyla en tepede olduğumuz noktada birazcık daha belki eğer bir patronsak ya da üretime dayalı bir noktada çalışıyorsak, hani biraz daha etrafımızda birilerinin varlığını hissedip birilerine bir şeyler yaptırtma ihtiyacı içerisinde olabiliriz. Mesela tarlamız, bağımız, bahçemiz falan vardır diyelim ki. Çünkü Başak Burcu toprakla ilgilidir. Tarımı tabii ki de bereket olması yönüyle ifade eder. İşçiler vardır mesela. O işçileri yönlendirme noktasında ne yapabiliriz? Konuşmalar yapabiliriz. Daha vizyoner, daha açık, daha rahat konuşmalar yapabiliriz. Tabii egolu konuşmalar da yapabiliriz. Ama en nihayetinde dağınık konuşmaları da oldukça neyiz? Meyilliyiz. Yani çok böyle esnek koşullar var. Yani bugün böyle konuşup yarın 2 dakika sonra değiştirebileceğimiz konseptlerde nedir? Söz konusudur diyebiliriz. İlerleyen saatlerde ki bu ayın 24'üne de sirayet edecek. Ay ve Satürn arasında bir karşıt açı meydana gelecek. Şimdi bu Balık Başak aksında olduğu için bir kere bizi bir psikoloji noktasında etkileyecek. Görünen ve görünmeyen arasında bir denge sağlama noktasında bizi etkileyecek. Akışta kalmak mı yoksa bir takım şeyleri ortaya çıkarmak mı? Yani hayaller mi, gerçekler mi gibi o üretim hattı. Çünkü Balık burcu böyle biraz akışta olduğu için Başak da görünür kılmak noktasında yaratıcı. Balık akışta kalmak noktasında ve sanatsal noktalarda yaratıcı. Dolayısıyla böyle bir tezatlık oluşacak. Yani iki adanma enerjisi nerede durması gerektiğiyle ilgili, manevi ve maddi dünya arasında nerede durması gerektiğiyle ilgili bir kararsızlık enerjisi içerisinde girecek. Tabii ki de bu bizi huzursuz edecek. Tabii ki de bu bizi mutsuz edecek. Tabii ki de bu bizi bir takım korkulara ve kaygılara sürükleyecek. Zaten Ay Başak Burcu'nda çok böyle kılı kırk yaran bir motivasyonda. Ay bir de Satürn'le psikolojik anlamda yorucu bir noktada olan Satürn'e bir karşıtlık yapacak. Dolayısıyla Bugün biraz konsept olarak içimizi yiyip bitiren, bizi bir takım korkulara sevk eden, belki sorumluluk alma noktasında kendimizi kurban gibi hissetmemize sebebiyet verecek konu ve koşullarla karşılaşmak oldukça olası diyelim. Yani bu cumartesi birazcık netameli mi derler? Öyle bir gün. Ayın 24'ünde neler oluyor? Ay gene Başak Burcu'nda. Gene planlar, programlar yapmak, bir takım şeyleri düzenlemek, temizlik yapmak gibi noktalar bu süreçte iyi. Hala son dördün fazındayız. Ay Venüs üçgeni gerçekleşecek. Burası belki de o günün o yorgunluğunu atabilmek adına güzel. Çünkü ayı iyileştiren bir etki geliyor. Tabii bu bir Oğlak Burcu'ndaki Venüs ama olsun. Yani bir Başak'la bir Oğlak arasındaki ilişki. Bu yine iş disiplinini getiren, işle ilgili konularda planlamalar ve üretim noktası ile ilgili konularda bizi iyi bir seviyeye taşıyan, iyi, güzel enerjiler hissetmemize sebebiyet veren bir pozisyon olabilir. Biraz maddi konuları toparlamakla ilgili, ailemizden destek almakla ilgili süreçler olabilir. Otorite figürleriyle aramızda güzel ilişkiler gerçekleşebilir. Uyumlu, dengeli, anlayışlı bir süreç olabilir. Mesela bir operaya gidebiliriz, bir tiyatroya gidebiliriz. Böyle klasik sanatlar, yaratıcı, böyle toprağa dayalı sanatlarla ilgili sergilere gidebiliriz. Ondan sonra böyle yaratıcı konular tabii ön planda. Aşk ve ilişki konuları ön planda. Bizim kadın olarak annemizi ya da kadın olarak kendimizi besleyebilme temalarımız ön planda. Arkadaşlarımızla görüşmek, buluşmak, aktivite yapmak adına fena bir gün değil gibi görünüyor. Sonra Ay ve Jüpiter arasında bir kare var. Herhalde bu kadar sosyallik beleşten olmayacak. Biraz para harcatacak. Dolayısıyla hem duygusal abartılar, hem duygusal iniş çıkışlar, duygusal tepkileri verirken zorlanmalar, belki bir takım agresyonlar gibi durumlar olabilir. Özellikle bu fikirsel noktalarda olabilecek olan gene bir konuyu bize ifade ediyor. Yani düşünce dünyamızdaki o dağınıklık, bu hem para harcama motivasyonumuzu etkileyebilir, hem ifade ve söylemlerimizi ne yapabilir? Etkileyebilir. Yani kafalar yarın biraz dağınık. Yani böyle çok para harcamak gibi, gereksiz harcamalar yapmak gibi ya da hadi bugün de bir uçak bileti buldum ucuz, Antep'e gideyim geleyim bir yemek yiyeyim, bir gastronomi turu yapayım dercesine Bir duygu durumu yaşayabiliriz. Ve sonrasında da Ay-Uranüs üçgeni var. Sanıyorum bütün bunlar hani rutinin dışına çıkmak, daha böyle sürprizli konulara açık olmak, heyecan veren duygusal konularla karşı karşıya kalmak, otomatik olarak rutinleri kırmak gibi bir şey olabilir. Yani yarın sürprizli bir gün, dediğim gibi kafanıza esti. Zaten dediğim gibi Yay burcunda vermiş olduğu dağınıklıkla beraber kafam attı abi, cebimde param da var, şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum, şu aktiviteye katılacağım, bunu yapacağım gibi bir takım davranışların içerisine girebiliriz. 25'ine baktığımızda 25'inde Ay Terazi burcuna geçiş yapacak. Ama sabah 8.30'dan öğleden sonra 2.30'a kadar bir boşluk evresinde kalacak. Tabii boşluk evresinde ne yapmıyoruz? Herhangi bir yeni bir şeye başlamıyoruz. Akışında kendi yolumuzda var olan işlerle iştigal ediyoruz. Terazi burcundaki Ay ne ister? İlişki ister. Yalnız kalmayı istemez. Bir ortak, bir partner ihtiyacı vardır. Konuşma ihtiyacı vardır. İletişim ihtiyacı vardır. Bir şeylere öncülük yapma ihtiyacı vardır. Venüs de Oğlak'ta olmuş olduğu için bu denge ve diplomasi gerektiren konular, devlet ve sistemle ilgili olan noktalarda aslında bir takım şeyleri toparlayabileceğimiz anlamına da ne yapabilir? Gelebilir. Çünkü aynı zamanda Ayın Terazi burcunda olması bu Venüs'le olan ilişkisinde tabii ki de neyi getirebilir? Bazı duygusal ilişkilerde ya da beslenme motivasyonlarında dengesizlikler de getirecektir. Bir mahkemede işiniz vardır, bir devlet kapısına gitmeniz gerekiyordur. Orada böyle bir olay ve konu türbülansa girebilir, sizi yorabilir. Ama dediğim gibi bu yoruculuğun şiddeti işte 5 üzerinden 2 gibi bir seviye. Sonrasında Güneş ve Kuzey Ay düğümü üçgende. Şimdi Ay zaten Terazi burcunda dedik. Venüs de Oğlak'ta dedik. Bu sistemsel ilişkileri geliştirebilmek çok önemli. Güneş de Kuzey Ay düğümüyle bir üçgen yaptığına göre kadersel işbirlikleri içerisinde olabileceğimiz figürlerle karşılaşmak, onlarla beraber yol alabilmek gibi bir kombinasyon var. Tabii burada geleceğe yönelik ilham verici ya da ilham alınabilecek konulara ne var? Bir işaret var. Mars Aslan'da, Jüpiter İkizler'de. Bunlar çok birbirini şu anda desteklemiyor gibi görünüyor ama elementsel anlamda ne yapıyorlar? Destekliyorlar. Yani bu haftanın aslında hep konsepti, geçen haftadan beri de söylüyorum, eğitim, fikirler, seyahatler, düşünce ve fikir dünyası ile ilgili. Yani sizin fikirlerinizi ve projelerinizin desteklenebilmesi adına aslında geliştirmiş olduğunuz ilişkilerin önemli bir Dönüm noktası diyebiliriz ayın 25'i için. Yani ilişki ve kadersel ilişkiler anlamında önemli. Ayın 26'sında Ay yine Terazi burcunda ve artık kapanan ay fazına doğru giriyoruz. Kapanan ay fazında biraz kendimizi yorgun hissetmek, biraz artık geri çekilmek, biraz akışında kalmak gibi böyle bir ruh hali içerisinde oluruz. İlişkileri de bu noktada değerlendirmek isteyebiliriz. Zaten bu dönemde artık Merkür tamamıyla Yay burcunda retro pozisyona da geçmeye başlıyor. Retro pozisyona geçmesiyle beraber Merkür nedir? İşte iletişimdir, kardeşlerdir, yakın çevredir, anlaşmalar, sözleşmeler, görüşmeler, iş prosedürleri. Bunların hepsinin böyle bir tekrar gözden geçirilmesi gereken bir süreç olduğunu bize ne yapıyor? Gösteriyor. Jüpiter'le olan karşıt kombinasyonu da bize şunu anlatıyor ki bütün bunlar karşıt bir seviyede olmuş olduğu için konuları çok abartmadan, eğer bir eksik, gedik, bir problem, bir şeyle karşılaşıyorsak abartmadan, büyütmeden uzlaşı içerisinde hareket etmek önemli olacaktır. Yani bu Merkür'ün retro pozisyonunda mesela gittiğiniz yerlere tekrar gitmek, okuduğunuz bir kitabı tekrar okumak, işte arabanızı tamirata vermek, yazmak, ondan sonra tabii Yay burcunun konseptinde ne var mesela? Spor, değil mi Merkür? Böyle yani ilgilenmiş olduğunuz o fantastik, o felsefi, o sizin zihin dünyanızı besleyen o bilgi donanımını tekrar böyle bir gözden geçirmek, işte okunulan kitabı tekrar okumak gibi durumlar hayatımıza ne yapabilir? Gelebilir. İşte sınavları hazırlanmak gibi, tekrar notlara göz atmak gibi konseptler gelebilir. Ya da seyahatlerle ilgili geçmişte yapmış olduğumuz planlamalarla ilgili mesela seyahat firmaları ne yapabilir? Tekrar tur programlarını, tekrar katılan yolcuların bilgilerini, işte ödemelerini kontrol edebilir bu dönemde. Ayın 27'sinde Ay yine Terazi burcunda devam edecek. Bakayım ne zaman şeye geçiyor? Biraz yukarıda kaldı. Ayın 27'si, evet. Ayın 27'sinde, şöyle aşağıya doğru tekrar iniyorum. Ayın 27'sinde Ay Terazi burcunda ama saat, tekrar çıktım. 12'yi 15 geçe, ayın 27'sinde 12'yi 15 geçe Ay boşluğa girecek. 28 Kasım 03.20'ye kadar, yani uzunca bir süre Ay Terazi burcundan Akrep burcuna geçiş sürecinde çok uzunca bir süre ne olacakmış? Boşlukta kalacakmış.
Baya baya bir boşlukta kalacak. Bu da demek ki yeni bir şeyler yapmamızı istemeyen bir süreç var. Yani Merkür'ün S pozisyona geçmesi ve Ay'ın da bu kadar aslında boşluk sürecinde kalması demek ki bir dur, bir şeyler yapma, bize nesini veriyor aslında, sinyalini veriyor. 27 Kasım'da Ay Terazi'de gene dediğimiz gibi yine iletişim konuları, ilişkiler konuları ön planda. Ay dediğim gibi gene kapanan bir pozisyonda. Burada da Güneş-Mars üçgeni var. Belki de o hani ayın çok uzun vadeli boşlukta olup hani bizi böyle halsiz bırakabileceği bir noktadan bahsettik ve yeni şeylere adım atmamaktan bahsettik ya. İyi ki o Güneş-Mars üçgeni oluşuyor çünkü o ister istemez bize bir hayat enerjisi verecek, bizi böyle bir harekete geçirecek, motive edecek, bize bir takım şeyleri yaptırtmak için böyle bir itme kuvveti uygulayacak. O anlamda evet boşlukta ama kendimizi ne hissedeceğiz? Enerjik hissedeceğiz. Tabii ateş elementinde olması da bizi yaratıcılık yönünde hareket etme, bir yerden bir yere hareket etme noktasında ne yapacak? Uyaracak. Yani iç güveyden hallice bir gün 27 Kasım. 28 Kasım'da artık o boşluk evresinden sonra Ay Akrep Burcu'na geçecek. Kendimizi oldukça derin hissedebileceğimiz, duygusal hissedebileceğimiz bir gün olabilir. Yüzeyde kalmak, yüzeysel olmak, olayları öylesine dinlemek bizi kesinlikle tatmin etmeyecektir. Hep daha derinini anlayabilmek, daha derinine gidebilmek bizim için önemli olacak. Mücadeleci ve biraz da kriz yaratan bir duygu durumu içerisine gireceğiz. Mars'ın tabii Aslan'da olması da hem ilişkiler anlamında hem de kendimizi ifade etme noktasında bize böyle bir tezatlık getirecek gibi görünüyor. Tabii burada yaratıcı enerjiler biraz ortaya çıkabilir. Çünkü bir su elementi ve yırtıcı, oldukça araştırıcı bir ruh hali kendisini bir sanatla, bir aşkla, bir çocukla, bir yaratıcılıkla ifade etmek istiyor. Yani çok böyle derinden dışarıya doğru zuhur eden bir konu var ortada ve Venüs-Kiron karesi var. Bu duygusal karmaşa ve bunun o ilham yoluyla dışarı çıkması biraz belki de bizim sanat anlayışımızı, ilişki anlayışımızı, denge anlayışımızı ne yapabilir? Farklılaştırabilir. Bir Venüs-Kiron karesi olduğu zaman parasal konulara ve ilişkilere dikkat etmek gerekir.
Ne kadar değerliyim, ne kadar güzelim, bu ilişkide benim yerim ve payım nedir ya da ben bu ilişki içerisinde ne kadar hareket haline geçmeliyim gibi soruları kendimize ne yapabilir? Sordurtturabilir. Ayın 29'u da çok böyle sağlıklı bir gün gibi <laughs> gelmedi bana. Pardon, 28'i. Çünkü dediğim gibi Venüs Kiron karesi ilişkide böyle bir kırıcılığı ne yapacaktır? Hissettirecektir. Yani bir ilişki yaralanması, bir değer yargısı, değer algısı yarasını getirecektir. Ama herhalde hak edeceğiz o gün. Yani Ay Akrep'te, Mars Aslan'da, hoş böyle bir şey de çağırmak doğru değil ama yani çok böyle karışık bir gün o gün. Öyle gibi görünüyor. Ve 29'unda da yine Ay Akrep Burcu'nda olacak. Ayın 30'unda da zaten Yay burcu gerçekleşecek. 29'unda kuvvetli muhtemel cumartesiye geliyor. Yeniden bir video çekerim diye düşünüyorum. Yani kapanan enerjilere doğru ilerleyen bir hafta. Merkür'ün artık retroya gideceği bir hafta. Birazcık inişli çıkışlı ilişkilere dikkat edilmesi gereken, parasal konulara dikkat edilmesi gereken, sağlık ve ilişkiler noktasında uyanık olunması gereken bir haftaya işaret ediyor. Bizi bir anlamda kaderimize götürebilecek konu ve koşullarla da karşılaşmamız oldukça olası. Güzel bir hafta olsun diliyorum. Her şeyden önce lütfen sağlıklı olalım ve Hazreti Mevlana'nın dediği gibi bu da geçer sözünü hiçbir zaman unutmayalım. Çünkü gerçekten hayatta her şey geçiyor. Önemli olan bu dünya hayatının tekamülünü doğru bir şekilde verebilmeye çalışmak. Sevgiyle kalın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.